2017 model Opel Astra K kasa aracımıza orijinal geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Testini yapacağız. Şöyle geriye taktık. Kameramız HD geniş açı balık gözlü kamera. Orijinal dinamik kılavuz çizgilerimiz çalışıyor. Şöyle çevirelim direksiyonu. Gördüğünüz üzere. Sağda çevirelim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Geriden çıkaralım. Ayrıca bu aracın arka hoparlör ayar aktivasyonunu yaptık arkadaşlar. Şurada arka hoparlörün ayarını yapamıyorduk. Bunu da kodlamayla yaptık. Artık tüm hoparlörü istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Gayet güzel oldu. Ve bu aracı tüm gizli özelliklerini de açtık arkadaşlar. Göstergedeki özellikleri göstereyim şöyle size. Eko sayfasındayız. Daha önce anlatımını yaptım. O yüzden anlatımını yapmayacağım. Diğer sayfaya geçelim. Hızlı hızlı geçiyorum. Diğer sayfaya geçtik arkadaşlar. Hepsini gayet güzel bir şekilde açtık. Orijinal şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer açılan özellikleri yaptığımız yol sayfamıza bakabilirsiniz.